Oo, yerde biri var.
Bir açılabilir misiniz? Bir açılın. Kendinde mi?
Geliyor, geliyor.
İyi misin?
Aha geliyor, geliyor.
Kendinde misin?
Dostum bir boyunluk takacağız. Alp.
Alp şu kolunu.
Geldi bu olsa bana.
Bilinmeyen numara.
Efendim?
Başlarına toplanmayın da şey yapmasınlar, ambulans daha rahat.
Aysen her zor bir başkan başkan çağır.
Bir işi olsa burada nasıl
500 sefer söylen.
Tamam, ona da bakıyorlar.
Yüzünüzü seveyim şöyle bir açın. Şimdi
Aynen vallahi kalabalık.
O anda biraz panik olmuş şey yani.